Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci ünitenin birinci konusunu işleyeceğiz. Yani DNA ve genetik kod ünitesine başlıyoruz. Yine DNA ve genetik kod ünitesinin arkadaşlar birinci konusu DNA. DNA ile ilgili arkadaşlar konularımızı birazdan işlemeye başlayacağız. Öncesinde Telegram grubumuz var. Burada ben dediğim gibi her videonun başında söylüyorum arkadaşlar. Bu gruba katılınız. Çünkü bu gruba katıldığınız zaman birçok paylaşımları yapıyorum. Ayrıca yenilik olarak arkadaşlar web sitem açıldı. Fencihasanhoca.com'dan da yine çeşitli içeriklerin arkadaşlar paylaşımlarında bulunacağım. Bunları da arkadaşlar takip edebilirsiniz. 2021 LGS hazırlık kampımız arkadaşlar kaldığı yerden devam ediyor. İkinci ünitemiz hemen ikinci ünitemiz arkadaşlar birinci konusu DNA ve genetik kod. İlk olarak DNA nedir? DNA'nın açılımı arkadaşlar deoksiribonükleik asit demek. Görüyorsunuz burada yazılışı var. Deoksiriboz şekerden alır ismini arkadaşlar. Hücredeki yaşamsal olayların merkezi çekirdektir. Çekirdeğin içinde de kalıtım materyali bulunur. Kalıtsal arkadaşlar yapıların basitten karmaşa doğru sıralanışı kromozom, DNA, gen, nükleotit. Yani biz bunu kedi geni veya kedi gen gibi arkadaşlar kodlamalarla hafızamızı tutabiliriz. Yani bu arkadaşlar karmaşıktan basite doğru veya kapsam büyüklüğü şeklinde de kafamızı kodlayabiliriz. Kedi geni. Şimdi burada bizim kalıtım materyallerimiz ilk olarak kromozom. DNA hücre bölünmesine başlamadan önce kalıp kalınlaşarak etrafı özel bir proteinle çevrilir. Oluşturmuş olduğu yapıya biz kromozom diyoruz. Kromozom sayısı canlı türlerine göre farklılık gösterebilir. Aynı türe ait arkadaşlar kromozom sayısı sabittir. Mesela biz insan türünde kromozom sayısı arkadaşlar sabittir. Yani insanların kromozom sayısı 46'dır. Yani bizim bir hücremizde 46 tane kromozom var. Moli balığı aynı şekilde arkadaşlar moli balığında bir hücresinde 46 tane kromozom var. Yani buradan biz şunu anlıyoruz. Farklı iki tür canlının kromozom sayısı arkadaşlar aynı olabiliyor. Eğrelti otuna baktığımızda 500 kromozom var bir hücresinde. Buradan şunu çıkaramayız. Kromozom sayısı arttıkça gelişmişlik artar. Yani kromozom sayısının artmasıyla gelişmişlik arasında arkadaşlar herhangi bir ilişki yoktur. O yüzden böyle bir çıkarımda bulunamıyoruz. DNA dediğimiz kromozomu meydana getiren yönetici moleküldür. Canlılık özelliklerini ve yaşamsal olayları kontrol eder. DNA'nın şu şekilde çift zincirli bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Ve yangın merdivenine benzer.
Yani binalardaki o kıvrım kıvrım olan arkadaşlar veya minare merdivene de benzetebiliriz. İnsanların birbirlerine benzememesinin temel sebebi arkadaşlar DNA'larının farklı olması. Bütün insanların DNA'ları arkadaşlar birbirinden farklı olduğu için insanlar baktığımız zaman zaten tip olarak birbirlerine benzemiyorlar. Ve DNA'ları da tabii ki birbirlerine benzemediği için. Gen kavramımız var. Gen de DNA'nın görev birimi. Burada kalıtsal bilgiler taşınıyor. Mesela göz rengi, saç rengi, kan grubu gibi arkadaşlar özelliklerimiz, genetik özelliklerimiz genetik kodlar içerir. Biz bu genetik kodlarda arkadaşlar gen diyoruz. Kromozom üzerinde gen sayısı ve gen uzunluğu değişebiliyor. Nükleotit kavramımız var. Nükleotit kavramımız da DNA'nın yapı birimi. Nükleotitin meydana gelmesi için şeker, fosfat ve organik bazın üçünün bir arada bulunması gerekiyor. Yani üçü arkadaşlar bir araya gelmesi gerekiyor. Üçünün birlikte bağ yapmaları gerekiyor. Görselde gördüğünüz gibi fosfat, şeker, deoksiriboz şeker DNA'ya ismini veriyordu. Burada bir tane organik bazımız var. Oluşturmuş oldukları biz bu üçlü yapıya nükleotit diyoruz. DNA'nın arkadaşlar yapısında 4 çeşit organik baz bulunuyor. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozin diye. Yani şu bir sonraki görsel açarsak eğer her bir organik bazımız baş harfleriyle isimlendiriliyor. Adenin, timin, guanin ve citozin arkadaşlar. Normalde citozin diye İngilizcesi bu şekilde yazıyor. Fakat Türkçe'de biz bunu sitozin diye okuduğumuz için o yüzden sadece bunu C harfiyle gösteriyoruz. Diğerleri A, T, G, C şeklinde arkadaşlar baş harfleri olarak isimlendiriyoruz. Fosfat dediğimiz P harfiyle gösteriyorum. Deoksiriboz şekeri de yine D harfiyle gösteriyoruz. Burada fosfatlarımız ve şekerlerimiz aynı zaten. Tek tür. Burada değişenler organik bazlar. Organik baza göre biz nükleotidi isimlendiriyoruz. Eğer nükleotidin yapısında timin organik bazı varsa buna biz timin nükleotit diyoruz. Veya bunun yapısında sitozin varsa nükleotitin yapısında bunu biz sitozin nükleotit şeklinde isimlendiriyoruz. Yani burada nükleotitler isimlendirilirken yapısındaki organik baza bakılıyor. Organik bazın ismine göre de nükleotitin ismini vermiş oluyoruz. Görselimizde fosfat, şeker, organik baz, organik baz, şeker, fosfat şeklinde, yani şöyle göstermek gerekirse üçlü grubumuz adenin nükleotit, üçlü grubumuz timin nükleotit. DNA'nın yapısında arkadaşlar adenin ve timin karşılıklı bağ yaparlar. Yani adenin ve timin karşılıklı gelerek bağ yapar. Şu görsel altındaki görselde sitozin nükleotit görüyorsunuz. Hemen guanin nükleotit var. Burada da sitozin ve guanin nükleotit bağ yapar. Bu bir arkadaşlar kuraldır. Yani bunlar yapısı, kimyasal yapıları itibariyle adeninle timin bağ yapıyor. Guaninle de sitozin bağ yapıyor. Yani burada adeninle guanin veya sitozinle timin bağ yapmıyorlar. Bunu arkadaşlar kural olarak kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Karşılıklı olarak bunu şu şekilde kodlayabiliriz. At, Böyle şu şekilde karşılıklı geliyorlar. At GC şeklinde arkadaşlar. At GC yani AT ve GC şeklinde kafamızı kodlayabiliriz. Alt tarafta DNA modellerimiz var. Biz bu DNA modellerimize baktığımız zaman mesela şurada bir tane örnek yazmışım ve boş bırakmışım. O verilen örneği beraber tamamlayalım. Adenin karşısına timin gelir. Guanin karşısına sitozin, adenin, guanin, guanin ve timin şeklinde tamamlıyorum. Bunu bilmemiz önemli. Çünkü bazı sorularda bu şekilde eşleme soruları geliyor. Eşleme sorularına tamamlama veriyor bize. Kaç adet adenin kullanılması gerekir, kaç adet timin kullanılması gerekir diye sorularımıza çıkıyor. Ama 2018 LGS sınavında Milli Eğitim'in sormuş olduğu bir soru tipi var. O da şu şekilde semboller veriyor. Hatta soru da şu şekildeydi. Aşağıdaki verilen DNA modellerinden hangisi hatalıdır şeklindeydi. Burada yapmamız gereken ne? Renk veya şekli veya görsele veya işte burada yan tarafta meyveler vermişiz veya rakamlar vermişiz. Bunların her birine bir organik bir nükleotitin arkadaşlar ismini vermek. Mesela ben burada maviye guanin nükleotit diyeyim. Kırmızıya otomatikman ne diyeceğim? Sitozin. Kırmızı gördüğüm her yere sitozin, mavi gördüğüm her yere ne yapıyorum? Guanin yazıyorum. Yeşil ve ya da şöyle söyleyeyim, yuvarlak ve yıldız var. Yani yeşil ve mor. Timin demek istiyorum. Otomatikman yıldız da ne olmuş oldu burada? Adenin olmuş oldu. Yıldız gördüğüm yere adenin yazıyorum. Yuvarlak gördüğüm yere timin yazıyorum. Baktığım zaman bu basamakta arkadaşlar guanin ve timin karşılıklı gelmiş. Normalde guanin ile timin karşılıklı gelmiyor. Adeninle timin, guaninle sitozin demiştik. Bu şekilde karşılıklı gelerek bu nükleotitler bağ yapıyorlardı. O yüzden burada bizim 1, 2, 3, 4. basamağımızda hata var. Bu verilen model hatalıdır. Burada baktığımız zaman elma, armut, kayısı, vişne, üzüm, kiraz. Bu eşleştirmede bizim normalde 4 çeşit nükleotitimiz var. Fakat burada verilen 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeşit verdiği için bizde 6 çeşit nükleotit olmadığı için yine bu modelleme hatalı oluyor. Burada baktığımız zaman 9'un karşısında 4 var. Mesela 9'a guanin diyelim. Yani bu sefer sitozin diyelim. 9'a sitozin diyorum. 4'e guanin diyorum. 4 gördüğüm her yere guanin yazıyorum. 9 gördüğüm her yere bakıyorum sitozin yazıyorum. Yine 6'ya adenin ve timin verelim. Timin, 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 adenin, adenin. Baktığımız zaman yine burada guanin ve timin karşılıklı gelmiş. Yine bu modelimizde ne oluyor? Hatalı oluyor. Çünkü guanin ile timin karşılıklı gelmez.
DNA'nın kendini eşlemesi. DNA hücrenin yönetim ve kontrol merkezi olduğu için kendileri taşıdığı için her hücrede bulunmak zorundadır. Bu nedenle yeni hücreler oluşmadan önce DNA kendini eşleyerek katına çıkarır. Böylece yeni hücre oluşumu tamamlandığında DNA her hücreye eşit miktarda paylaştırılmış oluyor. Peki DNA'nın eşlenmesi nasıl gerçekleşiyor? Hemen ona bakalım. DNA'mızın birinci ve ikinci zinciri var. Bu zincirler birbirinden fermuar gibi ayrılıyorlar. Daha sonra ayrıldıktan sonra bunların karşısına yeni nükleotitler gelerek zincir oluşumları tamamlanıyor. Bu yeni nükleotitler nereden geliyor? Sitoplazmadan geliyor. O zaman çekirdeğin içerisinde sitoplazmadan nükleotit geldiği için sitoplazmadaki nükleotit miktarımızın azalması gerekiyor. Yani grafikte olduğu gibi. Ve eşlenme tamamlandıktan sonra tamamen DNA'mız şu şekilde fermuar gibi ayrılıp karşılarına şu şekilde yeni zincirler geldikten sonra normalde başlangıçta bir tane DNA molekülümüz varken DNA kendini eşledikten sonra 1, 2 tane olmuş oluyor. Ve bu her iki DNA'da birbirinin kopyası şeklinde, yani bu iki DNA molekülü de birbirine benziyor. Yani DNA'larımız burada farklı değil. Çünkü DNA'nın eşlenmesi demek DNA'nın kendini çoğaltması demek. Yani bir kopyasını oluşturuyor. O yüzden sonuçta oluşan eşlenmiş DNA'lar yapı olarak birbirlerine benziyorlar. DNA'nın yanlış, eksik veya hatalı eşlenmesi. DNA eşlenirken bazen hatalar meydana gelebiliyor. Mesela yanlış eşlenme. Sitozin ve adenin karşılıklı gelmiş. Sitozin adenin karşılıklı gelemez. Yani bu yanlış eşlenme. Buradaki hata onarılabilir. Timinin karşısında herhangi bir nükleotit gelmemiş. Buraya ne gelebilir? Adenin gelebilir. Yine bu hata onarılabilir. Yani DNA vermiş olduğumuz hem bu birinci olaydaki hem ikinci olaydaki hataları onarabilir. Fakat her ikisi de karşılıklı boş. Buraya hangisi gelecek? Adenin timin mi? Yoksa timin adenin mi? Veya guanin sitozin mi? Veya sitozin guanin mi? Hangisinin geleceğini arkadaşlar bilemeyeceğimiz için buradaki hatalar onarılamıyor. Yani vermiş olduğumuz birinci ve ikinci olaydaki hatalar onarılabilirken üçüncü arkadaşlar hatalarımız onarılamıyor. Böylelikle arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde kalıtım konusunu anlatacağım sizlere. Kalıtım konusuna geçeceğiz. Sizlerden ricam, eğer kanalımıza abone olarak destek olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.